Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yüz günde oyunu bitiriyorum serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli bir şey. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son demir set olmuştuk. Ama ben video dışı maden yaparak elmas göğüslük yaptım. Arkadaşlar e, hedefimiz bugün full elmas set olmak. Tabi olabilirsek. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, E, videolarım az izleniyor ve beni de üzüyorlar. Yani bu videoya büyük bir beğeni patlaması yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup diğer bölümlerden de haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerimi aç, açmanızı isterim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, evimizi de yapmıştık. E, o, o da iyi bir şey olmuştu. Ee, evimizin nasıl olduğunu yorumlarda belirtin. Bence biraz kötü oldu ama tabii ki bunu siz daha iyi bilirsiniz. Arkadaşlar oyunun sesini biraz kısmam lazım. Çok fazla ses var. Ee, ne yapayım? Ana sesten biraz kısayım. Arayüzde. Tamamdır. Ben arkadaşlar bir tane e, yedek olarak şey yapmış mıyım? Evet. Arkadaşlar hızlıca madene inelim. Ee, ben buradan <coughs> inmiştim madene. Bayağı bir kazmışız. Yani çok iyi bir yer. İyi madendi, bereketli madendi ama bakacağız. Oo. Buradan böyle atlayamayız. Atlarsak ölürüz. Çok belli. Ben de şöyle yine biraz kazarak ilerleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Ben çok seviniyorum yani kanalıma abone olan bir kişiyi gördüğümde. Yani dediğim gibi kanalıma abone olursanız ben çok mutlu olurum. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ben buradan böyle kazacağım için siz e, yorulmayın. Ben bu kısımları biraz keseceğim. E, bulduğum zamanlar açacağım. İyi seyir, iyi seyirler dilerim. Şöyle bir craftlayayım bir şey. Ee, tam buradaymış. Şunu alalım. Şunu alalım. Ee, Ee, yanlışlıkla şey yaptım. Görüşmek üzere. Elmas bulduğumuzda bakalım neler olacak. Arkadaşlar bayağıdır kazıyorum. Hala bir şeyler çıkmadı. <gasps> Elmas! Arkadaşlar elmas bulduk. Lütfen fazla olsun. Lütfen. Hadi. Yes abi. Kaç tane? Başka var mı? Başka yok arkadaşlar. Kaç tane bulmuş? Dört tane bulmuşuz. Çok iyi. Allah bereket versin arkadaşlar. Yani bayağıdır arıyorum. Yani kaç dakika oldu? Bayağıdır uğraşıyorum çıkması için ama sadece dört tane çıktı. Yani bir yirmi dakikadır arıyorum. Hala öyle. Arkadaşlar ben tekrar bulduğumuzda size göstereceğim. Arkadaşlar yine bayağıdır kasıyorum ama hala çıkan bir şey yok. Arkadaşlar var ya, ben videoyu açık maden yapacağım ya. Lan video kapalıyken bir şey çıkmıyor. Video açıkken neler çıkıyor? Uy. sekiz tane. sekiz tane elmas bulduk. Çok güzel. on iki tane oldu şimdiden. Zaten bize dört, dört, beş daha kaç? E, dokuz, dokuz. Bu da yedi tane ise dokuz, yedi daha on altı. Arkadaşlar baya baya şanslıyız. Ama video dışında hiç bulamıyoruz neredeyse. Yani bir on on beş dakikadır orayı kazıyordum. Şimdi çıktı. Yani video şansı diyelim. Şöyle kazalım. Belki buluruz bir şeyler. O neydi? Bazen Minecraft bayağı ürkünç olabiliyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bayağı hala kazıyoruz. Çıkan bir şey yok. Bir yerde bir ses geldi. Evet. Spawner olabilir. Ama ben spawner'ı istemiyorum. Arkadaşlar çok bekletmeyeyim diye yine videoyu durdurup bulduğum zaman size haber vereceğim. Çünkü canınız sıkılmasın. Siz benim değerli izleyicilerimsiniz. Yani uzun sürüyor bulmamız, öyle diyeyim. Ee, bakalım bulabilecek miyiz?
Ee, ben hızlıca bulup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha buradan çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden biraz aşağı kazacağım. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle kazalım ya. Yani Minecraft'ın altın kuralını çiğniyoruz neredeyse. Altına doğru kazmayacaksın. Kazarsan kötü bir şeyle karşılaşırsın. Şöyle hızlıca koyalım. Eksi kaçtayız biz şu an? Eksi on sekiz. on sekizde on üç tane bulduk. Çok güzel oldu. Ee, arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben yine buraları keseceğim. Çünkü fazla olmasını istemiyorum. Aha! Bir şey bulduk. Burada elmas çıkabilir. Büyük ihtimalle. Şuralara koyalım. Çıkmıyor, tamamdır. Buralara gelmeyeceğim çünkü meşalem kalmadı. Meşalemin olmasını istiyorum. Nereden kazmışız? Buradan kazmışız. Ben hatta şöyle yol çekeyim. Canavarlar bizi görmesin diye. Yine uğraşamam ben canavarlarla. O yüzden arkadaşlar, yoksa ben tamamdır, buradan çıkabiliyoruz. Arkadaşlar siz sıkılmayın. Ben buraları keseyim. Çünkü çok fazla uzun sürüyor böyle devam edersek. Bay bay. Arkadaşlar kayıtta sorun oldu ama çok da iyi bir şey oldu. Çıkan şeye bakın arkadaşlar. Elmas var ya, kayıttayken elması gördüm. Ee, ama kayıt durdu arkadaşlar. Yani özür dilerim şimdiden sizlere. Ee, lütfen beni anlayışla karşılayın. Tam elması buldum arkadaşlar. Kayıtta bir sorun oluştu. O yüzden bulamadık. Ee, sekizinci dakikası mı neydi kaydın ama olsun arkadaşlar. Bayağıdır kazıyorum ama bak. Kaçıncı baltam oldu, ay, kazmam olduğunu bir fikrim yok. Bu da kırılırsa gideceğiz. Evet, kırıldı. Gitmem lazım çünkü odunum yok. Sadece aa gerek yok. Oduna gerek yok. Arkadaşlar ben bir setimi çekeyim ya, değil mi? Ben bir setimi çekeyim, güzel dursun.
Arkadaşlar yapacak bir şeyim yok. O yüzden şunu harcayacağım. Elmas kazmamızı da yaptık. Çok güzel şeyler yaptık. Ve çok az kaldı elmas set çekmemize arkadaşlar. Aşırı az kaldı. Lütfen buraya kadar izlediyseniz devamını da izleyin. Çünkü elmas set olmamı sizlerle birlikte şahitlik edeceğim. İlerleyen bölümlerde ne istiyorsanız onu zaten siz yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi lafı kesmeden beş tane, son beş tane elmas gerekiyor bize. Ee, şey yapmak için. Son bir meşalem kaldı. Biraz kötü oldu. Bugün ee, kaçıncı gün onu göremiyorum. Onu görebilsek güzel olurdu ama olsun. Biz canavarlarla uğraşmak istemiyorum demiştim ama belki buradan bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Aha, nereden bildik? Nereden bildik? Elmas. Kaç tane? Bir tane mi? Arkadaşlar benim dönmem lazım eve doğru. Ya da hayır, aşağı düştü. Ben şöyle yol çizeceğim. Hani çünkü uzaklaş bu mağara. Şunu da şöyle yapalım. Şuraları da kapatalım. Hani güzel giriş oldu ama şu an üç tane, toplam dört tane kaldı arkadaşlar. Ben meşalemi şuradan alacağım. Buraya koyacağım. Oradan alacağım, oraya koyacağım. Oradan alacağım, buraya koyacağım. Çünkü onun dışında bulamayacağız. Arkadaşlar ben buraları kes, e, durdurmam lazım. Çünkü çok sıkılacağınızı düşünüyorum. Yani kim bir insan yarım saat adamın elmas bulmasını beklesin ki? Yani bak kaç saattir uğraşıyorum. Sonunda sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş.
Hani size anlayış gösteriyorum. Arkadaşlar ben kısa kesip geliyorum. Arkadaşlar bayağıdır bak yine çok fazla zaman geçti. Ya ben neyim ya ve bitiyor. Bitiyor. Elmas set oldum. Elmas set oldum arkadaşlar. Elmas setimizi yapalım hızlıca. Craftingimiz burada. Elmas set oldum arkadaşlar sonunda ya. Kaç saattir uğraşıyorum. Yani bayağı oldu. Bir de baltamızı yapalım. Çok güzel olur baltada yaparsak. Arkadaşlar mağaradan çıkalım artık. Yani görüyorsunuz ne kadar yol yapmışız. Hızlıca gidelim evimize. Ee, çünkü kapanışı evimde yapmak istiyorum. Şöyle kendime yollar çizdim. Canavarlarla uğraşmayayım diye neler neler yaptım. Yani daha ne yapabilirim? Şöyle çıkalım hızlıca evimize. Bayağı bayağı kazmışız. Siz de görüyorsunuz. Burada bir şey olmuş. Burayı da kapatalım. Bayağı kazmışım yani. Daha ne yapayım? Yani görüyorsunuz. Sona geldik neredeyse arkadaşlar da. O nasıl orada oldu ya? Az kaldı evimize. Sanki gün ışığını gördüm. Evet. Evet sonunda arkadaşlar eve de vardık. Eve elmas setimizi de olduk. Bunu çok çok mutluyum yani. Sesimden de anlayacağınız gibi o kadar fazla yoruldum ki aramaktan. Gına geldi artık bana. Sonunda. Kim bilir kaç gün geçmiştir ha. Hızlıca setimizi bu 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 şunu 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 koyalım artık.
Sonunda elmas set oldu. Arkadaşlar, bu videoyu abone beğenip like beğenmenizi, yorumlara ne diğerki bölümde ne yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.